Ne yapıyorsun Defne? Nereye gidiyorsun? Nasıl gidiyorsun? Yakalayamıyorum seni Defne. Evet arkadaşlar, Defne şu an dağları taşları tırmanıyor Defneciğim. Evet, oyun alanına vardık, kaydırağa vardık. En üst zirvede Defne var. Evet arkadaşlar, Defne geliyor. Defne geliyor, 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 geldi. Oo Defne Hanım, o size göre büyük değil mi onlar? Gençler için galiba. Evet, onlar ablalar abiler için olabilir mi Defneciğim? Olabilir mi anneciğim?
Dedi.
Anneciğim, ablalar biniyordur oraya, ablalar biniyordur, abiler biniyordur.
Benim filolojisi.
Seninki hangisi?
Bu.
O mu seninki?
O değil mi?
İnanmıyorum sana ya. Bak bak bak, ayağa bakın. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Tek başınıza binmeyin anneniz olmadan, tamam mı? Tamam mı? Arkadaşlar öyle de, tamam mı Defne? Evet Defne, nereye gidiyoruz? Defne buldum. Ne yapalım biliyor musun?
Bu.
Ben buldum. Hadi gel ok atmaca oynayalım. Şu rengarenk topları atalım, olur mu anneciğim? Tamam.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Söyle bakalım. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kırmızı halkamız. Ve Defne attı. Sıra turuncu halkada.
Evet.
Evet, şimdi turuncu halka için söyleyelim Defne şarkımızı. Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Benim adım turuncu halka. Sıradaki Defne.
Adam gelmişsin.
İyiyiz arkadaşım. Sen nasılsın Defne? Sarı, sarı halka. Sarı halka, sarı halka neredesin? Buradayız, buradayız. İşte buradayız. Aa, sarı halka gitti arkadaşlar. Defne, yeşil halkada sıra.
Adam
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Benim adım yeşil halka ve uçtu. Şimdi mavi halka. Mavi halka neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradaydı ve gitti. Defne onu fırlattı arkadaşlar. Şimdi Defne onları topluyor. Halkaları topluyor Defne. Defne halkaları topluyor musun anneciğim? Topla bakalım halkaları. Yeşil halkayı bulduk arkadaşlar. Hangisini buldun Defne?
Evet, yeşil halkayı taktık arkadaşlar. Şimdi sarı halkada. Defne, sarı halkayı buldun mu anneciğim? Evet, sarı halkayı da taktık arkadaşlar. Onu da bulduk. Şimdi mavi halka. Defne, onun adı ne? Onun... Sen? Onun... Sancakla mı oynayacaksın? Tamam, şimdi kırmızı halka ve turuncu halka eksik Defne. Kırmızı ve turuncu halka. Evet, Defne turuncu halkayı da buldu arkadaşlar. Şimdi yerine koyacak turuncu halkamızda sıra. Geliyor. Geliyor ve yerleştirdik. Görevimizi tamamlamaya son bir tane kaldı. Sırada kırmızı halka. Evet, onu da bulduk. Yaşasın. Defne, kırmızı halka nerede? Burada mıymış? Evet, kırmızı halka. Tamam, kırmızı halkayı da yerleştirelim. Ondan sonra buraya çıkalım Defne. Kırmızı halkayı da yerleştirelim. Koş bakalım. Kırmızı halkayı da yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve kuleyi tamamladık arkadaşlar. Defne. Arkadaşlar, Defne kuleyi tamamladı. Gel bakalım Defne. Bak bak bak, kulemiz hepsi tamam. Mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Defne, kuleyi tamamladın mı Defne? Yaşasın. Buradaymış. Defneciğim kuleyi tamamladı arkadaşlar. Arkadaşlara el salla bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bol bol like atın bize. Görüşürüz de bakalım arkadaşlara. Yaşasın. Tamamladık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay yap bakayım arkadaşlara Defne. Ama dön bize yap. Bay bay yapsana arkadaşlarına Defne. Defne, arkadaşlar bay bay yapar mısın? Ah, Defne kayış. Defne. Hadi arkadaşlar bay bay yap. Defne. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.